Bugün yeni bir hizmeti aslında yavaş yavaş adımlarını attığımız hizmet çalışmalarıyla ilgili bugün ilk meyvesini aldığımız hizmetlerden birini faaliyete hep birlikte inşallah geçiriyoruz. Öncelikle bütün Urfa'mıza hayırlı olsun diyorum. Tabii şunu özellikle vurgulamak lazım. Şimdi biz ilk baştan beri dikkat ederseniz siyaset anlayışımız hiçbir şekilde daha önce yapılan hiçbir şeyi inkar etmek üzerine kurulmadı. Biz her zaman taş üstüne taş koyandan Allah razı olsun dedik, teşekkür etmeyi bildik. Vefasızlık bizim kesinlikle kendi şiarımızda, düsturumuzda olmaz. Kendi siyaset anlayışımızda asla böyle bir şey olmaz. Evet, burada geçmişle kıyasladığınızda bir temel atılmış. Fakat biliyorsunuz ki bina sadece temelden ibaret değildir. Bir temeli attığınızda o binayı inşa etmiş olmuyorsunuz. Burada temel atanlara ben tabii ki teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum ama şimdi içine girdiğinizde sadece 15-16 çeşit ürünün olduğu bir yapıdan Ve kaydı kuydu tutulmayan, kimin ne şekilde istifade ettiği belli olmayan, hak etmeyenlerin dahi burada gelip istifade ettiği bir anlayıştan biz tamamen disipliner bir şekilde, tamamen kurallara uygun ve tamamen kontrol altında, denetim altında olan bir yapıyı, bir anlayışı biz burada olması gerektiği gibi bugün faaliyete geçiriyoruz. Bakın şu anda içeride yaklaşık 300 tane ürün var. Bizim İbrahimi Kardeşlik ve Yardımlaşma Derneği üzerinden bundan sonra bu faaliyetler yürütülecek. Bu belediyenin mevcut olan bir derneği, özellikle de bunu vurgulamak istiyorum. Çünkü hayırseverlerimiz Urfa'da çoktur, ben biliyorum. Onlar da mutlaka bu işe el atacaklardır. Çünkü bu yapılar hayırsever desteğiyle ayakta duran yapılar. Biz burada belediye eliyle inşallah sağlam bir yönetimle o paranın hiçbir kuruşu dahi zayi olmadan fakir fukaraya özellikle yardım amaçlı böyle bir faaliyeti bugün Urfa'da pilot uygulama olarak burada uygulamaya geçirdik. İnşallah bundan sonra bunu yaygınlaştıracağız. Sadece Urfa'nın bir noktasında değil, Urfa'nın içinde, merkezinde ve Urfa'nın özellikle de büyük ilçelerinde biz bunu yaygınlaştırmak için önümüzdeki dönem faaliyetlerimizi arttıracağız. Ben İbrahimi Dernek'ten bahsettim. Tabii teşvik amacıyla belki bunu söylemek uygun olmaz ama sonuçta bu teşviktir. Bazen iyilikleri duyurmakta da fayda vardır. Bazen iyilikler gizli yapılır, bazen açıktan yapılır. Allah-u Teala'nın da emri bu şekildedir. Biz şimdi bunu açıklamak zorundayız. Ben şimdi bugün itibariyle bu faaliyeti burada görünce bir destek olması açısından 2 aylık maaşımı da bu derneğe bağışlıyorum. İnşallah bir faydası, bir katkısı olacaktır. Diğer hayırseverler de teşvik açısından ben eminim ki bir fayda getirecektir. Şimdi dediğim gibi burada biz gelmeden önce belki hatırlarsınız kamuoyunda işte Refah Partisi kazanırsa sosyal yardımlar kesilecek gibi bir algı. Zaten binlerce algıdan bir tanesiydi. O algıların aslında hepsinin tek tek çürüdüğünü, çöktüğünü görüp aslında bunu itiraf edeceklerini hala daha algı üzerine algı operasyonlarıyla yol almaya devam eden bir siyasi anlayış var. Sosyal yardımlar kesilecek diye bizim Urfa'da dezavantajlı kesimlerimizi farklı bir noktada algıya sebebiyet verip onları farklı bir değerlendirmeye tabi tutmak istediler ama halkımız tabii ki buna inanmadı. Biz şunu söylüyoruz en baştan beri, bırakın sosyal yardımların kesilmesini, bizim Urfa'da özellikle şu 5 yıllık dönemde yapacağımız, önem vereceğimiz çok önemli iki faaliyet var. Bir, dezavantajlı kesimlere yardım elini daha fazla uzatmak, onları daha fazla koruyup kollayıp gözetmek ve gerçekten hak edenlere bu yardımları yapmak, hak etmeyenleri bu işin sistemin dışına itmek Bu sistemi tam düzgün bir şekilde kurmak. İkincisi bizim en önemli mücadelelerimizden biri uyuşturucuyla mücadele olacak. Gençlerimizi özellikle bu uyuşturucu illetinden kurtarmak için yakında inşallah onun da bir müjdesini vereceğiz. Çok önemli bir projeye şu anda adım attık ve onu da tamamlamak üzereyiz. Yani kimse zannetmesin ki, eminim ki zaten gerçek Urfalı, gerçek Urfa sevdalısı, iyi niyetli olan insanlar bizim ne yaptığımızı, 3 aydır neyle uğraştığımızı, neyin peşinde koştuğumuzu, nasıl bir çalışma yürüttüğümüzü çok iyi biliyorlar. Ama ısraren sanki 3 aydır hiçbir şey yapılmamış, hiçbir şey yapılmıyor gibi sanki bütün akşama kadar belediyede oturup çene çalınıyormuş gibi bir anlayış yürütmeye çalışan işte algı operasyonlarından biri de o. Hiç merak etmesin Urfalı hemşerilerim. Biz onların bize verdiği teveccühe, güvenine her sonuna kadar layık olacağız. En baştan beri söyledik. Bu kaynaklar bundan sonra israfa, hortuma, yolsuzluğa hiçbir şekilde başka bir yere akmayacak. O halktan gelen kaynaklar direkt halka aktarılacak. İşte bugün burada da bunun en önemli örneğini sergiliyoruz. Bu daha birinci adım. Allah nasip ederse inşallah bu 5 yıl içinde bunun gibi çok daha fazla projeyi biz faaliyete geçireceğiz. Ve fakir fukara, o dezavantajlı kesim çok daha fazla bu işten istifade edecek. Özellikle ekonomik şartların çok zorlu olduğu bir dönemde böyle bir faaliyetin ne kadar önemli olduğunu eminim ki halkımız da takdir edecektir. Ben tekrar bütün Urfa'mıza hayırlı olsun diyorum. İnşallah buradan gelecek dualarla memleketimizde daha fazla kalkınacak. Bizler de bundan istifade edeceğiz. Ahiretimize inşallah fayda sağlayacaktır. Şu ana kadar yaptığımız bu dernek üzerinden biz 1065 tane aileye, gerçekten hak eden 1065 aileye şu ana kadar biz yardımımızı yaptık. İnşallah bu sayıyı çok daha fazla arttırarak gideceğiz.